Gel.
Sultanım, şükürler olsun.
Hayırdır?
Numan Ağa hakikatli adam çıktı. Emri Derviş Paşa'dan aldığını söylemiş hünkârımıza. Kurtulduk.
Çok şükür. Peki ya Derviş Paşa? Ona ne oldu? İdam edecekler mi?
Onu tekrar zindana atmışlar. Lakin çok sürmez. Bugün olmadı yarın alırız hayırlı haberi.
İnşallah Bülbül. Düşmanlarımızdan teker teker kurtulacağız böyle. Şimdi bir keyif kahvesinin vaktidir.
Derhal sultanım.
Bülbül Ağa! Yetişin. Emin misin Menekşe? Yanılmayasın.
Kulaklarımla işittim sultanım. Nasıl yapacaklar bilmiyorum. Lakin Fahriye Sultanımızı Darül Eman'dan çıkarıp yakalayacaklar.
Nasıl görmedik Bülbül? Kösem denen şeytanın kızıma tuzak kurduğunu nasıl görmedik?
Sultanım, ne malum Fahriye Sultanımızın bu tuzağa düşeceği. İkaz ettiğiniz o kadar. Hadi daha çabuk!
Bırakın valide! Bırakın! Bırakın! Hayır lütfen! Açın kapıyı! Hayır! Bırakın! Hayır! Bırakın! Hayır!
Sultanım, saraya dönmemiz lazım.
Hayır! Bırakın! Bırakın!
Götür, götür.
Bırakın! Bırakın onu! Valide! Valide! Bırakın onu! Bırakın! Valide! Valide! Bırakın onu!
Her şeyi oyun sanıyorsunuz. Hakikatlerle yüzleşin. Kızınızı böyle elinizden alırlar.
Kösem! Bekle!
Artık vazgeçin. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok.
Açın şunları. Çekilin önünden.
Bu mümkün değil. Zira hünkârımızın kararıyla Sarayı Hümayun'a girişiniz yasaklandı. Ağalar.
Sultanım çıktılar. Vallahi çıktılar.
Allah'ım! Kızım nasıl çıktı?
Af dileyip ayaklarına kapandım. Hünkârımız da sarayıma dönmemi istedi.
Allah'ım çok şükür.
Vallahi dualarınızın karşılığı bu sultanım. Rabbim işitti sözlerinizi ve sultanımızı bize bağışladı.
Allah'ım şükürler olsun. Bağışladığını söyledi mi?
Hayır. Akıbetime sonra karar verecekmiş.
Korkma. Niyeti canını almak olsaydı hiç beklemezdi. Belli ki sürgün edecek.
Şükür kazasız belasız gittik geldik sultanım. Başka arzunuz var mı?
Keşke kızımızın sarayına gitseydik Bülbül. Geceyi onunla geçirir, hasret giderirdik.
Gitseydik dikkat çekerdik. Malum sultanımızı kaçıracağız.
Hata mı ediyoruz Bülbül? Belki hünkârımız affedecek Fahriye'yi.
Sultanım dilerseniz Nasuh Paşa'ya hemen haber yollar, vazgeçtiğinizi söylerim.
Hayır. Diğer ihtimali göze alamayız. Biz evvela kaçıralım. Sonra bir hal çaresine bakarız.
Elbette sultanım. Zaten Şehzade Mustafa Hazretleri tahta çıkınca inşallah rahat bir nefes alacağız.
İnşallah Bülbül. İnşallah.
Gecenin kör vakti uyandık. Sonra da bir daha gözümüze uyku girmedi.
Fırtınadandır sultanım. Allah'ın rahmeti gece boyu dinmedi. Hepimizin haleti ruhiyesine tesir etti.
Fırtınadan değil. Öyle olsaydı şimdiye dek geçerdi. Gel.
Sultanım, Halime Sultanımız geldiler.
Hayırdır sabah sabah?
Kösem rahat durmuyor sultanım. Olur olmaz gelip tehditler savuruyor.
Korkusu dağlardan büyük.
Bülbül Ağa'yı istermiş şimdi de. Safiye Sultan'ın yanından ayırmanın vaktidir demiş.
Ne yapacak acaba beni? Bir canım var. O da Safiye Sultanımızın yoluna feda olsun.
Sen tedbirini al da başına bir hal getirmesinler. Geldiğin iyi oldu Halime. Benim de seninle konuşacaklarım vardı. Taşları tek tek diziyoruz.
Bu yüzden geldim sultan. Sefer vakti geldi çattı. Şehzademin tahta çıkması için neler yapıyorsunuz merak ediyorum.
Anlatacağız elbet. Lakin hünkârımız sefere giderken şehzademiz Mustafa'yı da götürmek isterse işte o zaman elimiz kolumuz bağlanır. Ne yap et? Şehzadenin sarayda kalmasını sağla.
Kösem iyice yerleşti hareme. Sanırsınız Valide Sultan. Her şeye burnunu sokuyor. Keyfine diyecek yok.
Bırak keyfini sürsün. Başına geleceklerden haberi yok gafilin. Uğurlar olsun Halime. Münasip bir vakit şehzademiz Mustafa'yı da getir. Hasret kaldık.
İnşallah. Valide Sultanımız izin verirse.
Dilruba.
Validem, Fahriye Sultanımız.
Kızım.
Sultanım. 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 Hadi. Hadi. Sultanım ne olur.
Lütfedip bizi kabul etmişsin. Acımızı görmek için elbet. Nasıl da canımızın yandığını görmek için. Öyle değil mi? Keşke bizim canımızı alsaydın da bir kez daha evlat acısı yaşamasaydık. Ne vakit bu kadar zalim oldun Ahmet? Bir sultanın canını nasıl alırsın böyle?
Onu bizzat teslim etmeniz gerekirken sustunuz. Sakladınız, bu da yetmezmiş gibi benden kaçırdınız. Şimdi karşıma geçmiş hesap mı soruyorsunuz?
Tövbe etmişti. Pişman olmuştu. Ayaklarına kapanıp af dilemişti. Bu mu senin adaletin? Merhametin bu mu? O sana merhum babandan emanetti. O senin ailendi.
Tam da bu yüzden buldu layığını o hain. Mensup olduğu aileye ihanet etti. Asıl olan hanedanımızdır. Herkesin ve her şeyin üzerindedir. Hiç kimse benim ailemi yok etmeye cüret edemez. Ederse bedelini öder. Çekilebilirsiniz.
Cana karşılık can. Ödeştik mi?
Mutlu oldun mu? Dindi mi acın? Ferahladın mı? Huzur buldu mu kalbin?
Fahriye Sultan gibi hainlerin arkasından gözyaşı dökecek değilim.
Hainlerin değil belki. Lakin sevdiklerinin arkasından gözyaşı dökeceksin.
Bir vakitler bana maziyi unutmamı söylemiştiniz. Adımı, adamı, ailemi, her şeyi. Zümrüt-ü anka misali yan ve küllerinden yeniden doğ. Onu yapıyorum işte. Siz beni intikam alıyorum zannediyorsunuz. Lakin ben bana ait olanı koruyorum. Evladımı, hünkârımızı ve dahi hanedanımızı.
O halde iyi dinle. Bu sana son nasihatımız. Asla evini terk etme. Asla evladını yalnız bırakma.
Elinizden geleni ardınıza koymayın. Buradayım. Kudretiniz yetiyorsa canımı alın. Zira beni öldürmeden evladıma dokunamazsınız.
Gel.
Sultanım, rahatsız ediyorum, bağışlayın. Lakin vaziyet mühim. Elim ayağım boşaldı, onu da söyleyeyim.
Daha başımıza ne gelebilir ki Bülbül? Söyle.
Valide Sultan'dan emirname geldi. Sizin ketüdalınızdan azledilmişim. Tezelden Saray-ı Hümayun'a çağırıyorlar. Halime Sultanımızın dediği çıktı. Olacak şey değil. Ben sizden nasıl ayrı kalırım?
Üzüldüğün şeye bak Bülbül. Varsın ayırsınlar. Böylesi daha hayırlı. Bize emanet edecek birini bul kafi.
Sultanım.
Sultanım nasıl olur? Bağışlayın beni. Lütfen bırakmayın. Ben bir başıma ne yaparım orada? Ayrıca ben sizi kimselere emanet etmem.
Bu aralar Harem-i Hümayun'da pek güvendiğim kimse yok. Halime dahil. Git oraya. Ağaları, cariyeleri avucunun içine al. Zira isyan ateşini sen yakacaksın.
Ben böyle hiç düşünmemiştim sultanım. Vallahi üzülsem mi sevinsem mi bilemedim.
Kardeş takım ailesi, siz de hazır mısınız? Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumda sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi.
Kardeş takım uçarsın.
Hadi hadi siz de gelin.